Herkese merhaba, ben fizyoterapist Seda Aykut. Bugün sizlere kifoz ile ilgili ve kifozda klinik pilateste neler uyguluyoruz, bunlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Halk arasında kamburluk olarak da bilinen kifoz, aslında basit bir tabirle omurganın aşırı derecede öne doğru eğilmesi ve sırtın olması gerektiğinden daha fazla kavislenmesi durumudur. Kifoz her yaşta bireyde görülebilir, ancak büyümenin daha hızlı olduğu ergenlik döneminde daha sık karşımıza çıkmaktadır. Kifozun şiddeti kişiden kişiye göre farklılık gösterir. Hafif dereceli kifozlarda hafif derecede ağrı olabilir veya hiç belirti olmayabilir. Daha yüksek dereceli kifozlarda da ciddi derecede ağrı ve omurga deformiteleri karşımıza çıkabilir. Peki biz kifozla klinik pilateste neler uyguluyoruz? İlk önce bireyin kas kuvveti, kas kısalıkları ve ağrısını değerlendiriyoruz. Bireyin vücut düzgünlükleri öğretilip mevcut problemlere yönelik mat egzersizlerini gösteriyoruz ve daha sonra da kas kuvvetine uygun dirençlerle aletli pilatese geçiyoruz. Unutmadan söylemek istiyorum ki her bir hastalık kişiye özgüdür ve hastanın iyi olma hali ve zamanı bireyseldir. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.